Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Kayseri'nin ezan vakitlerine bu videoda beraber bakacağız Diyanet'in resmi internet sitesinden. Öncelikle bulunduğumuz günün tarihi yer almakta, hem miladi hem de hicri takvime göre akşam ezanına kalan süre belirtilmiş. Hangi ezanı yakınsak onun kalan süresi yazıyor. Bilgisayar saati yer almakta. İmsak, güneş, öğle, ikindi, akşam ve yatsı namazından, yatsı ezanından oluşan e, programımız günlük olarak bulunduğumuz günün içerisinde. Kıble açısı, kıble zamanı, astronomik güneş doğuş, astronomik güneş batış gibi diğer verilere de erişim sağlayabiliriz. Kayseri için haftalık namaz vakitleri bir haftalık program yer alıyor. Miladi tarihe göre imsak, güneş, öğle, ikindi, akşam ve yatsıdan oluşan program. Aylık namaz vakitleri de yer alıyor Kayseri için, ekranda görüyorsunuz. Siz de videomuzun açıklama bölümündeki linke tıklayarak bu sayfaya ulaşabilir, Kayseri namaz vakitlerinin yerinde takip edebilir, bilgi sahibi olabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.